Hepinize selam arkadaşlar. Hasan Mehmet 35 kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Evet, bugün sizlerle Hasan'a, kuzenime yani su şakası yapacağım. Evet, şimdi çağıracağım onu ve burada koklamasını isteyeceğim bu suyu. Ve o koklayacak ilk seferde normal su olduğunu anlayacak ve daha sonra hokus pokus yapacağım. Ve alttan ikinci defa kokladığında alttan bastıracağım ve yüzü suya bulanacak arkadaşlar. Yerlere sıçramasın diye bir de kova getirdim arkadaşlar. Evet, Hasan'ı çağırmaya gidiyorum ben. Bekleyin. Hasan.
Efendim.
Gel. Gel. Merhaba arkadaşlara.
Merhaba. Video mu çekiyorsun be?
Evet. Bana sihirbazlık yapacağım da yardımcı olur musun?
Olurum tabii.
Tamam. Şimdi bu suyu ilk de koklamanı isteyeceğim ve hokus pokus yapacağım. Nasıl?
Yok bir şey yok ya. Normal su.
Normal su kokuyor, evet.
Normal su.
Ve şimdi hokus pokus yapacağım ve kokusu değişecek. İnanıyor musun buna?
Bilmiyorum ki.
Evet. Hokus pokus. Abra kadavra. Evet, şimdi kokla. Diplere in biraz.
Tamam.
Kokla. Bu ne? <laughs> Evet. Evet. Bir dahaki şakayı görüşürüz arkadaşlar.